Herkese merhabalar. Bugün gözler yeniden Silivri cezaevindeydi. Çünkü tutuklu bulunan Cumhurbaşkanı adayı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Akın Gürlek davasında bir karar duruşması vardı. Ne olmuştu hatırlayalım. Ekrem İmamoğlu Akın Gürlek hakkında konuşurken sarf ettiği "yarın sizin çocuklarınızın kapısına birileri dayanmayacak. Biz böyle adaletli bir sistem kuracağız. Sizin adaletiniz çürümüş" minvalinde bir konuşma yaptığı için savcılık burada bir suç unsuru olduğunu iddia etti ve Ekrem İmamoğlu'na dava açmıştı. Bugün o davanın karar duruşması görüldü ve bir karar verildi. Ekrem İmamoğlu bir beraat iki ceza aldı bu davadan. Hedef gösterme suçundan beraat etti. Tehdit suçundan 2 ay 15 gün ceza aldı. Kamu görevlisine hakaretten ise tam 1 yıl 5 ay ceza aldı Ekrem İmamoğlu. Bu cezalar kendisine bir siyasi yasak getirilip getirilmeyeceğine dair bir gösterge oluşturmuyor. Bunlar küçük cezalar siyasi yasak kararları için. Ancak yine de tekrarlayalım. Silivri'den bir beraat, iki ceza çıktı. Ekrem İmamoğlu salona her zamanki her duruşmada gelenek olduğu gibi artık Cumhurbaşkanı İmamoğlu sloganlarıyla giriş yaptı. Özgür Özel oradaydı. CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik oradaydı. Barolar Birliği oradaydı. Ancak Ekrem İmamoğlu'nun tutuklu bulunan avukatı Mehmet Pehlivan katılamadı. Biliyorsunuz ki Ekrem İmamoğlu'nun avukatı da bugünlerde içeride siyasi tutuklu olarak bulunuyor. İsterseniz Ekrem İmamoğlu'nun savunmasına ve mahkemede neler yaşandığına bir bakış atalım. Ekrem İmamoğlu savunmasına başlarken beni tekrardan İstanbul dışında Silivri'de yargılıyorsunuz dedi. Duruşmaların Silivri'de, Çağlayan'da değildi, Silivri'de yapılmasına tepki gösterdi. Sonradan 12 insanımızı neden kaybettik? Bu sorulamıyor, neden 12 şehit verdik dedi. Ekrem İmamoğlu savunması boyunca güncel konulardan, öncesinde demiştim, bir miting konuşması yapar gibi devam etti. Liseye geçiş sınavında, LGS sınavında adaleti sağlayamıyorlar dedi. 46 faiz açıklanıyor bu ülkede. Sanayici de çiftçi de üretemiyor dedi. Kredi kartlarını ödeyemiyor insanlar dedi. Siyasi ikbali için her şeyi yapabilecek bir akla karşı burada mücadele ediyorum dedi. Bunu dedikten sonra mahkeme heyeti lütfen tekrar düşmeyin diyerek uyardı. Uyarının ardından Ekrem İmamoğlu konuşmasına, savunmasına devam etti. Büyük bir tecrit altındayım dedi. Son dönemde TRT tartışmalarının yanında Ekrem İmamoğlu'nun ismi, görüntüsü de bir nevi yasaklanmaya çalışıyor. Bunu eleştirdi. 11 milyon işsiz var bu ülkede dedi ve savcıya dönerek lütfen beni dinleyin diye savcıya bir sitem etti. Savcı ise dinliyorum, bana konuşmayın deyince Ekrem İmamoğlu mahkeme heyetine savcıya bakmak suç mu dedi ve o an biraz gerilimin yükseldiği söyleniyor. Bir süre bu savcıya bakma gerilimi devam etti. Ekrem İmamoğlu sonrasından ben mesajımı aldım, bakmaya da çok meraklı değilim dedi ve tekrardan bir miting Gibi yaptığı savunmasına devam etti ve dedi ki istiyorum ki insanımız konsolosluk kapılarında vize dilencisi olmasın dedi. Devam edersek süreç hakkında önemli bir açıklama yaptı İmamoğlu. Son dönemde gerçekte önceki videomuzda biraz üstüne konuşmuştuk. Son dönemde gerçekleşen barış sürecine, iktidarın deyimiyle terörsüz Türkiye sürecine atıfta bulunarak siyasi bir mesaj verdi. Dedi ki DEM Parti'ye ve MHP'ye çağrı yapıyorum dedi. Bu süreçte kendi siyasi ikbalinin peşinde olanlara, kötülere fırsat vermeyin, çoğulculuğu esas alın dedi. Çoğulculuk esas alınmalıdır dedi. Bu tarihi adımların ancak hukuka dönerek, kayyum politikalarından kurtularak gerçekleşebileceğini belirtti. Aksine bu süreç maalesef başarıya ulaşmaz dedi. Bir önceki videomuzda biz de buna benzer bazı konuları irdelemiştik, konuşmuştuk. Kayyum politikalarından kurtulunmazsa İmamoğlu'nun deyimiyle, muhalefete yönelik baskılar durmazsa, tekrar demokratikleşmeye dönülmezse, çoğulculuk esas alınmazsa, Türk ve Kürt halklarına konuşabilecekleri bir kürsü verilmezse, İmamoğlu hala içeride bulunursa, Demirtaş hala içeride bulunursa, Ahmet Özer hala içerideyse, Zeydan Karalar hala içerideyse, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında bir kılıç gibi Kemal Kılıçdaroğlu bekletiliyorsa, Eylül'de onun da davası var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında bir mutlak butlan tartışmasıyla bu süreç başarıya ulaşamayacak. Ekrem İmamoğlu da bunu dedi. Biz de bunu buradan tekrarlayalım. Bir de savunmasının ortasında İmamoğlu Nazım Hikmet'ten bir şiir okudu. Şiirin neredeyse tamamını mahkeme heyetinin karşısında Nazım Hikmet'in davet şiirini seslendirdi, okudu. Biz de buradan tekrarlayalım. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim dedi. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve bir ipek halıya benzeyen toprak, bu cehennem, bu cennet bizim dedi. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim dedi ve yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür, bir orman gibi kardeşçesine diyerek Nazım Hikmet'in bu şiirini bitirdi, okudu. Dediğimiz gibi duruşma salonundaki konuşmasını, savunmasını, sunumunu bir miting konuşması gibi yapmayı seviyor. Belli ki kendini de canlı tutuyor bu konuşmalarına hazırlanırken ve bazı görüntüleri servis edildi. Birkaç fotoğraf, bir de mahkeme salonundan alınan birkaç video sosyal medyada dolaştırıldı. Hele ki TRT'de bu duruşmaların yayınlanmasına dair bir tartışma varken Bahçeli buna yeşil ışık yakmışken Ekrem İmamoğlu'nun mahkeme içerisindeki görüntüleri bakalım merkez medyada yayınlanacak mı, gösterilecek mi? Eğer gösterilirse burada TRT'de duruşmaların yayınlanmasına dair de bunu bir yeşil ışık olarak algılayabiliriz. Tekrardan sona gelirken buradan Ekrem İmamoğlu'nun serbest kalmasına dair çağrımızı yenileyelim. Bugünden diyeceklerimiz, söyleyeceklerimiz bu kadardı. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın.